Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Değişik değişikler şurdular kızlar.
Hediyemiz geldi. Renk değiştiren sürpriz bebekler.
Evet açtım.
Evet. Açalım artık o zaman, tamam mı?
Evet. Açalım hadi.
Ben de çok heyecanlıyım. Valla Zümrüt'e çıkacak. Ay, şunlara bak Zümrüt.
Çok güzel.
İçinde neler neler var acaba?
İlk önce poşet, ilk önce poşetlerinden başlayalım mı?
Olur, olur anneciğim.
Hadi.
Tatlım onu yırtmana gerek yok. Üsttekini direkt kapağını açalım, ona gerek yok ki.
Hadi. Açalım.
Bir bakabilir miyim şöyle? Bana bak, getir bakayım, getir bana.
Arkadaşlar. Açalım.
Ay şunu da çıkaralım. Olmaz ki öyle ama yarım yamalak. Değil mi? Tut bakayım başını.
Bu belki.
Hah. Hangi bebekler varmış? Zümrüt sen hangisini istiyorsun? Zümrüt şunu istiyor.
Şunun çıkması.
İnşallah bakalım. Ama diğerleri de çok güzel değil mi?
Evet. Açamıyor ki.
Ver bakayım.
Açma.
Evet. Tamam, onunla başlayalım o zaman.
Evet. Hadi.
Hadi bakalım. Leyloş'u. Düt. Alo.
Aa, bu kolyesi.
Alo. Al bakalım. Bakalım ne çıkmış. Kolye mi çanta mı? Çanta bence.
Evet, çok ben.
Hop hop.
<laughs> Ben bundan anladım, ama bundan başladım.
Heyecan yaptık. Tamam, bunu da Leyloş'a verelim, tutsun o onu.
Saçı!
Aa, ben anladım sanki. Ver bakalım. Onu da buraya koyalım.
Ben bundan başladım.
Evet.
Aa, bu da eteği.
Anlamışsınızdır arkadaşlar değil mi? Az önce fotoğrafta göstermiştim.
Eteği. Eteği burada.
Allah'ım çok güzel. Eteğine bak, kelebekli kelebekli.
Şimdi bundan başlayalım. Şu, şuna bak şimdi. Yavrusu şuna bak.
Bebeğimiz burada.
Arkadaşlar şu çıktı bence.
Bakalım.
Aa bu. Bu çıktı ben.
Bakalım. O mu bu mu?
Aa bu.
Zümrüt istediğin çıktı.
Evet. Hadi açalım.
Diğerini de onu istiyordun. Bak dün onu söylüyordun.
Evet. Açalım hadi.
Bir şey diyeceğim. Oradakini açtın mı? Yak yerdekini.
Evet.
Açmadım.
Açmadık.
Onu da açalım. Bebeğimiz burada. Acaba ne var?
Ayakkabıları. Nerede ayakkabı? Ha, al ayakkabısını.
Ah, ayakkabımız burada.
Pembiş.
Getir bakalım ayakkabılarını da, tamam.
Yanımda.
Açamadım.
Ben açayım anneciğim. Şu başını ben yırtayım, sana vereyim. Şurada. Dur bakalım. Evet, hadi çıkar bakalım bebeğimizi.
Aa!
Aman Allah'ım. Bunlar da ne böyle?
Şu doldurayım mı?
Ee, tamam. Dolduralım öyle gelelim arkadaşlar o zaman, tamam mı?
Ben
Hadi bakalım başlıyoruz. Tut bunu da anneciğim. Eli sığmadı. Kapağı nerede bunun kapağı? Tamam salla hadi onu. Elinle şöyle sağa sola sağa sola.
Çıkıyor burası.
Dur. Bekle. Evet salla salla anneciğim. Bebeğini salla şöyle. Hayır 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 anneciğim, bebeğini salla, kafasından tut. İyice çıksın boyalar. Evet. Çıkaralım mı artık? Oo, dönder bakalım. Koy masaya, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dönder bakalım bize. İşte bu şeker pembesi zümrüt bu ya.
Bu ne? Bu ne?
O çıkmamış anneciğim, çıkar birazdan. Boyası o. Bakabilir miyim ben anneciğim ya? Boyası o bir tane. Ya şunun saçının güzelliğine bakın arkadaşlar.
Bu çıktı anne, en sevdiğim. Şu çıktı anne, şu.
Evet. Evet evet anneciğim, o kaküllü, kakülleri var bak.
Sakın.
Saçını takalım yavaş. Ben takayım mı?
Havlalar mı?
Tamam, onu birazdan ben sileceğim burayı. Evet bastır.
Bastırdım.
Allah'ım şunun güzelliğine bakın. Ama ilk başta bunu silseydik anneciğim. Yıkas. Sen bunu lavaboda yıka anneciğim, öyle ya.
Tamam.
Evet bakalım şöyle bebeğine. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok beğendim. İyi ki bu çıkmış Zümrüt ya.
Evet.
Bak. Göremedik ki. Bize döndü. Ay dökülecek su. Suyu tut. Hadi sok bakalım. Nasıl olacak?
Şey daha sıkıyor.
Saçını daldır içine, daldır.
Saçını koyamıyor.
Tamam sen. Ay iyice boyalar yine çıkıyor. Kalan boyalar çıkıyor. Eli kaldı. Eli anneciğim, eli.
Ha.
Ay boyası çıktı ya. Tamam gel biz şuna koyalım. Saçı falan da değişiyordu arkadaşlar. Biz onu gösterecektik size ama. Tamam sok çıkar bakalım. Sarı oldu bakın. Sok sok biraz daha sok saçını. Kız. Çık oradan. Çık oradan. Hadi bakalım çıkar.
Aa.
Bak. Sapsarı oldu saçları Zümrüt.
Pembe de olmuş.
Değil mi?
Ama işte olmadı.
Bakalım. Ya ben anlamadım. Üstünde de bir şeyler gösteriyor ama çanta falan da diyor. Neyse ona sonra bakarız. Tamam kızım, kızım boğacaksın artık, <laughs> tamam. Çıkar bakalım. Bir de şey varmış bak, kalp e, neresinde gösteriyor? Kafası değil o. Yüzünde olduydu anneciğim. Yüzünü gösterelim soğuk suda.
Nasıl
Dene bakalım.
Olmadı.
Olmadı değil mi? Bak şimdi şey var. Şu soğuk suyumuzu deneyelim bir de. Onunla da kalbimizi gösterelim.
Yes.
Tamam şimdi hadi bakalım. Nasıl olacak saçı? Neydi? Turuncuydu değil mi? Turuncuya dönecek şimdi. Hadi bakalım. Hoppa Leyla şöyle alalım.
Anne.
Tamam.
Oğlum.
Oldu anneciğim aslında da. Bak dur. Dur bakalım. Ay Leyla'dan yapamıyorum ki ben ama arkadaşlar. Arkadaşlar buzlu suda oluyor bu. Biz suyumuz biraz ısındığı için olmadı.
Evet.
Yani tam bir turuncu çıkmadı ama yine de turuncu çıktı. Sonra yine oynarken videolarımıza falan gösteririz değil mi Zümrüt?
Evet.
O zaman arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı artık?
Abone, zile basmayı, abone olmayı ve e, like atmayı.
Unutmayın arkadaşlar, sizi seviyoruz.
Like.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay de kız.
Bye bye.
<laughs>